Anne, bana onu alsana.
Efendim kızım, o ne anneciğim?
Sen.
Bu ne Amineciğim ya? Makyaj malzemesi. Hem de bu yaşta. Hayır, asla kabul edemem. Daha onun için büyümedin anneciğim.
Neden?
Genç kız oldun mu sen?
Evet.
Hayır. Kabul edemem.
Neden?
Hayır anneciğim, olur mu? Yaşına göre uygun değil bebeğim.
Üf ya.
Hayır, olmaz, kabul edemem. Amine nerede kaldı acaba? Aa, Amine, inanamıyorum. Bebek mi oldun annem sen? Şaka gibi arkadaşlar. Bebek olmuş Amine. Bebeğim, rüya olmalı bence. İnanamıyorum. Amine bebek olmuş. Allah'ım. Bu nasıl bir şey? Bence rüyadayım ben. Nereye gidiyorsun bebeğim sen? Bebeğim oyun oynamaya gidiyor. Allah'ım, bebek olmuş Amine Feyza. İnanamıyorum. Okula da gitmeyecek artık Amine. Ay, oyuncağıyla oynuyor. Acıktın mı bebeğim sen? Dur ben sana süt getireyim mi? Süt ister misin? Hemen getireyim, bekle. Evet arkadaşlar, Amine bebeğimin sütünü de getirdim. Bebek olmuş artık benim kızım. Süt içiyormuş. Allah'ım, bebek bu bebek. Doydun mu benim bebeğim? Uykusu gelmiş arkadaşlar. Amine uyuyor bebeğimiz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.